Mersin Yenişehir Belediyesi çocukları Masal Gezginleri Çevreci Kahramanlar Arıyor 2 adlı interaktif tiyatro oyunu ile buluştu.
Hazır mıyız eğlenmeye, dans etmeye?
Birinci Enerji Günleri etkinlikleri kapsamında sahnelenen oyunu ilgiyle izleyen minik çevreciler hem eğlendi hem de çevreyi nasıl koruyacaklarını öğrendi.
Burada ne yazıyor? Heh. Kağıt, karton, cam, plastik. Buna mı atacağım?
Bunları topladıklarımızı buraya atacağız ve bunlar geri dönüşecek.
Ha, yani bunu çöpe atmayacağım öyle mi?
Hayır, bundan sonra bunları çöpe atmak yok. Birinci planımız buydu. Bir daha mı hatırlatmamı istiyorsun acaba? Metaller de kullanılabilir.
Harika.
Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit de Yenişehir Belediye Tiyatrosu tarafından sahnelenen oyunla çocuklarla birlikte izledi. Geçtiğimiz yıl belirli aralıklarla düzenli olarak sahnelenen ve 5000'in üzerinde çocuğa ulaşan Masal Gezginleri Çevreci Kahramanlar Arıyor tiyatro oyunu yeni yılda da çocuklar için sahneleniyor. Masal Gezginleri Çevreci Kahramanlar Arıyor 2 adıyla çocuklarla buluşan tiyatro oyunu temiz çevre bilinci ve geri dönüşümün önemine odaklanıyor.
Bunlar birinci görevimizle ilgili.
Elimdekini. Burada ne yazıyor? Heh. Kağıt, karton, cam, plastik. Buna mı atacağım?
Bunları topladıklarımızı buraya atacağız ve bunlar geri dönüşecek.
Ha, yani bunu çöpe atmayacağım öyle mi?
Hayır, bundan sonra bunları çöpe atmak yok. Birinci planımız buydu. Bir daha mı hatırlatmamı istiyorsun acaba? Metaller de kullanılabilir.
Harika.
Çocuklarla birlikte tiyatro oyununu izleyen ve çocuklara seslenen Mersin Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, oyunu izleyen çocuklara tişört hediye etti.
Hem eğleniyoruz, hem çevreye dair. Bakın, maalesef doğamız kirleniyor. Şu anda hava kirleniyor, çevre kirleniyor, denizler. Onun için bize düşen görevler var. Onları çok dikkatli dinleyeceğiz şimdi. O bizim dikkat etmemiz gereken unsurlar şu anda oyunun içinde bir mesaj olarak size verilecek. Buradan aldığımız o mesajları da yaşamımıza aktaracağız. Ama bir şey daha yapacağız. Çevreyi kirleten insanlara da uyarıda bulunacağız. Artık hepiniz bir çevre gönüllüsüsünüz. Tamam mı? Tamam mı? Peki söz mü? Bir tane yere çöp atan vatandaş gördüğümüzde ne yapacağız?
Onu güzel bir dille uyaracağız. Çünkü Yenişehir bizim evimiz. Evimizi hepimiz temiz tutmak zorundayız.
Bunlar birinci görevimizle ilgili.
Elimdekini. Burada ne yazıyor? Heh. Kağıt, karton, cam, plastik. Buna mı atacağım?
Bunları topladıklarımızı buraya atacağız ve bunlar geri dönüş.